Karşılaştığım çoğu insan bana bu işe nasıl ve neden başladığımı soruyor. Aslında mutfak benim için her zaman çok özel bir yer oldu. Böyle güzel yemekler yapıp sevdiklerime keyifli sofralar hazırlamaktan hep çok mutlu oldum. Çünkü bana sorarsanız evde pişen yemek gibisi yok. Farklı insanları nasıl motive edebilirim diye düşünürken fark ettim ki aslında hepimizin ihtiyacı olan şey biraz ilham, pratik, lezzetli yemek tarifleri ve de hayatınızı mutfakta kolaylaştıracak ipuçları. Benim kanalım böyle doğdu. Bugün de yollarımız Bosch'la kesişti. Bosch çocukluğumuzdan beri evlerimizde ve 100 yıllık tecrübesiyle diyor ki iyi yemek evde pişer. Tıpkı benim gibi. Bundan böyle pratik yemek tariflerimi, hayat kurtaran ipuçlarımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi bugün birlikte sütlü ekmek yapacağız. Son derece pratik bir tarif. Hamuru sütle hazırlayacağız. Ondan dolayı piştikten sonra yumuşacık olacak. Aynı zamanda da çok lezzetli olacak. İlk önce ne yapacağım? Mayayı aktive edeceğim. Ondan şimdi malzemelerimi toparlayayım. Mayayı aktive ederek işe başlayalım. Az malzeme ihtiyacım var. Un, tuz, maya, şeker ve de süt kullanıyorum. Şimdi sütün ılık olması önemli. İlk önce mayayı aktive edeceğiz. Ondan dolayı bir tatlı kaşığı kadar mayayı sütün içine döküyorum. Eğer instant maya kullanırsanız bu adımı atlayabilirsiniz. Yani instant mayayı sadece unun içine koyarak devam edebilirsiniz bir sonraki adımda. Ama böyle aktif maya kullanıyorum ben. Toz aktif maya. Onun bir 10 dakikaya ihtiyacı oluyor. Şekeri de aldım buraya. Şimdi buranın mayanın aktive olması için biraz burayı bekletiyorum. Şimdi o aktive olurken biz diğer düzeneğimizi hazırlayalım. 3,5 bardak un. Bosch mutfak makineme alıyorum. Birazcık da tuz ilave ediyorum. Onu da şöyle direkt unun içine ilave ettim. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum. Ortasından da bir çukur yaptım. Maya aktif olunca sütü buraya ilave ediyoruz. Şimdi maya aktive oldu. Dediğim gibi bir 10 dakika kadar geçti. Hemen onu da mutfak makineme alıyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum ve de yaklaşık 10 dakika boyunca bunu güzelce yoğuruyorum. Yoğurmak önemli. Ne kadar yoğurursanız gluten o kadar açığa çıkacak, hamurunuz elastikiyet kazanacak. Hem daha lezzetli olacak hem de şekil vermemiz, açmamız, hazırlamamız çok daha kolay olacak. Ve hazır. Gerçekten büyük bir rahatlık. Hamurda gördüğünüz gibi müthiş oldu. Şimdi bunun mayalanması gerekiyor. Ne yapacağım? Üzerini kapatacağım. Ondan sonra sıcak bir yerde. Sıcak bir yer neresi olabilir? Mesela fırınınız kapalıdır ama içine böyle bir kaseye sıcak su koyabilirsiniz. O bir buhar yaratır, orası olabilir. İsterseniz kalorifere bakıyorum bir yandan. İsterseniz kalorifer üzeri olabilir. Hani ben havalar soğukken kalorifer üzerini kullanmayı çok seviyorum. Tam iki katına çıkacak. Hamur güzelce dinlenecek. Ondan sonra devam edeceğiz.
Şimdi hamur tam böyle 45 dakika 1 saat arası mayalandı ve gördüğünüz gibi bayağı bir kabardı. Şimdi buna şekil vereceğim. Önce 4'e bölüyorum. Şöyle bir silindir yapacağım önce. Bu bana çok daha rahat geliyor. Böylelikle gazını da almış olduk. Şimdi önce ortadan bölüyorum. Ardından tekrar bölüyorum. Aşağı yukarı aynı büyüklükte olursa fırında eşit bir şekilde pişecektir. Şöyle bir tanesini aldım. Zaten çalışması çok çok rahat bir hamur. Elimle ilk önce bir top şeklini verdim. Ondan sonra bunu tekrar böyle bastırdım. Ya isterseniz bu arada top gibi de bırakabilirsiniz. İsterseniz şöyle kenarlarından böyle hafiften bir silindir yapıp kenarlarını da şöyle incelterek hani daha bildiğimiz ekmek şeklinde verebilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Böyle gayet iyi. Şimdi hepsine aynı işlemi yapıyorum. Şimdi üzerini tekrar kapatıyorum ve de yaklaşık bir yarım saatte böyle mayalanmaya bırakıyorum. Ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi bakın ekmekler ne durumda. Müthiş mayalandılar. Şöyle iyice kabardılar. Şimdi bunu fırına vermeden önce yapmamız gereken bir şey var. Çizik atacağız. Bu çizik atma kısmı çok önemli. Benim elimde gördüğünüz gibi bir jilet var. Jiletle beraber en iyi oluyor. Ama eğer yoksa keskin bir bıçakla beraber tek seferde... Ah, jiletin ucu düştü. Tek seferde. <laughs> Tek seferde buna kesik atmak çok önemli. Hani böyle yarısına kadar kestiniz, durdunuz, tekrar devam ettiniz. Hani öyle yaparsanız çok iyi sonuç vermeyecektir. Ondan ne yapıyorum? Jileti alıyorum elime ve de şöyle tek seferde çizik atıyorum. Şimdi fırında ekmek pişirirken dışının çıtır, içinin de yumuşacık bir dokusu olması için mutlaka ve mutlaka bir buhara ihtiyaç var. Bir nem desteğine ihtiyaç var. Benim fırınımın buhar özelliği var. Onun nasıl çalıştığını size göstereceğim. Ama eğer sizde yoksa bu aşamada isterseniz bir fıs fısla üzerine biraz su sıkabilirsiniz. İsterseniz fırının en altına böyle fırına giren bir kaseye su koyup su ekleyebilirsiniz. Ama buhara mutlaka ve mutlaka ihtiyaç var. Şimdi bunu fırına vereceğim. Şimdi Bosch Perfect Bake özellikle fırına veriyorum. Şu 4D sıcak havaya basıyorum. Ardından 200 ayarlıyorum. Buradan buhar vermesi var. Bunu da birinci kademeye getiriyorum. Şimdi açtım. Yarım saat sonra ekmekler hazır.
Ve pişti. İnanılmaz güzel oldu. Dışı çıtır, içi yumuşan tanımı oldu diye düşünüyorum. Mis gibi. Her şeyin gerçekten evde yapılanı güzel. Şimdi biraz zeytin, peynir, zeytinyağı, bunun tadına öyle varılır. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.